Merhabalar arkadaşlar, ben Ozan Sayman. Halk Edebiyatı'nın çıkmış soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki bin on yedi yılının sorularını çözeceğiz bugün. Ee, eğer izlemediyseniz iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarının soru çözümlerini yukarıdaki kartı tıklayarak, e, izleyebilirsiniz. O şekilde ulaşabilirsiniz. Ee, ilk sorumuzdan başlayalım. Bu yöntem halk edebiyatı ürünlerinin özel olarak da bir masalın nerede, ne zaman yaratıldığı sorunu üzerine odaklanır ve ur formu olarak adlandırılan muhtemel ilk şeklini belirlemeye çalışır. Parçada söz edilen halk bilimi kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Yapısal halk bilimi kuramı, tarihi yeniden kurma kuramı, yığın kültürü kuramı, tarihi kültürel halk bilimi kuramı ve tarihi coğrafi fin kuramı şıklarımız arasında yer almaktadır. Doğru cevabımız E şıkkı tarihi coğrafi fin kuramı olmalıdır arkadaşlar. Üzerinde çok fazla durduğum bir kuram oldu. Ee, geçmiş videolarımızda da, e, soru çözüm videolarımızda da, e, bu kuramdan, e, defaatle bahsettim. Aynı şekilde eğer, e, isterseniz yukarıdaki önerilenler videosunu tıklayarak bu dersin, e, bu kuramın ders videosuna da ulaşabilirsiniz. E, sorunun üst kısmında da ifade edildiği gibi tarihi coğrafi, e, kuram halk edebiyatı ürünlerinin ilk şekline yani ur forma, e, ulaşmayı amaç çalışan bir kuramdır diyebiliriz arkadaşlar. Kurucusu Julius Krohn'dur. Ee, onun ölümü üzerine çalışmanın devamını Karl Krohn, e, Karl Krohn çalışmaya devam ettirmiştir diyebiliriz. Ee, diğer şıklara bakacak olursak yapısal halk bilimi kuramında amaç e, halk bilimi türlerini evrensel modellere ve formüllere e, indirgeyerek halk bilimi ürünlerinin, halk edebiyatı ürünlerinin evrensel bazda karşılaştırmasını e, kolaylaştırmaktır şeklinde ifade edebiliriz. Bu kuramda karşımıza üç temel yapısal bakış açısı çıkmaktadır. Bunlar birincisi kahramanın biyografisini çözümleyen yapısal yöntemler, ikincisi Vladimir Propp ve masalların yapısal çözümlenmesi, üçüncüsü Claude Levi-Strauss ekolü yapısal anlatı çözümleme yöntemi şeklinde ifade edilebilir. Tarihi yeniden kurma e, kuramına bakacak olursak bu kuramın ortaya çıkması e, başta halk bilimciler olmak üzere diğer bilimlere mensup bilim insanlarının tarihin çok eski dönemlerini kavrayabilmek adına halk bilimi ve halk yaşamı malzemelerinden yararlanmayı düşünmeleri şeklinde ifade edilebilir. Yığın kültürü kuramı halk bilimi araştırmacılarının yirminci yüzyılda köylü ve kentli kültürlerin iç içe geçmesini ve kültürlerin yeniden yorumlanması, araştırılması hususuna dayalıdır diyebiliriz. Tarihi kültürel halk bilimi kuramının amacı tarihsel çözümlemenin zaman ve mekan içinde gerçeklerini nedensel olarak belirlemektir şeklinde soruyu çözüme kavuşturabiliriz arkadaşlar. Ee, şunu ifade etmek istiyorum bu noktada. ÖSYM'nin kuramlar ve yöntemlerde B C D şıklarında e, verilen kuramları soracağını ben pek zannetmiyorum. E, yine tabii bu benim şahsi düşüncemdir. Ancak burada olduğu gibi ancak seçeneklerde karşımıza çıkacağını, e, çıkacağının kanısındayım. Tabii bu yine <laughs> benim şahsi düşüncemdir e, diyeyim ben. Ve diğer sorumuza geçelim.
Dini tasavvufi halk edebiyatına ait olan ilahi tarikatlara göre farklı isimler alır. Mevlevilikte, Bektaşilikte, Gülşenilikte, Halvetilikte nokta nokta ve benzeri gibi. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Nefes, tapu, nutuk, durak, ayin. iki bin on altı e, sorularının çözümünde e, ilahiye değindiğimizde yine bahsetmiştim e, ilahi e, şeylerden, bu tarikatlara göre e, ilahinin almış olduğu isimlerden. İlahi dini, ahlaki manzumelerdir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tarikatlara göre almış oldukları isimleri de ifade edersek Mevlevi, Mevlevilikte ayin, Bektaşilikte nefes, Gülşenilikte tapu, Halvetilikte ise durak şeklinde isimlendirilir. E, nutuk ise, hemen şöyle cevabımızı da işaretleyeyim. Nutuk ise tarikata yeni girmiş müritlere tarikatın adabının anlatıldığı manzumeler olarak ifade edilebilir diyebiliriz arkadaşlar. E, çözümü bu şekilde tamamlayabiliriz. Diğer sorumuz. Bir dörtlüğümüz var. Altı çizili sözcüklerin bir araya gelerek oluşturduğu edebi sanatın ne olduğunu soruyor bize. Şiirimizi okuyalım. Kadir Mevlam seni övmüş yaratmış. Çiçekler içinde birdir menevşe. Bitersin güllerin harı içinde, korkarım yüzüne batar menevşe. Ee, istiare, mecaz, teşbih, telmih, tenasüp e, seçeneklerimiz. Doğru cevap bu noktada tenasüp olmalıdır arkadaşlar. E, tenasüp kelime anlamı olarak uygunluk demektir. Yani anlamca birbiriyle ilgili kelimeleri bir arada kullanma sanatı olarak da ifade edebiliriz. Altı çizili olan kelimelere baktığımız zaman çiçekler, güller ve menevşe. Menevşe demiş olduğumuz menekşedir. E, bakıldığında bir gruba dahil olabilecek e, kelimelerdir bunlar. Yani birbirleriyle bir uygunluk durumu söz konusudur. Ve bu yüzden de tenasüpün e, bu kelimelerle beraber e, bu şiir içerisinde kullanılmış bir edebi sanat olduğunu söyleyebiliriz. Diğer seçeneklerdeki sanatlara bakacak olursak, onlardan bahsedecek olursak, İstiare C şıkkında yer alan teşbih sanatıyla benzerlik gösteren bir sanattır. Teşbih iki öge ile yapılırken, yani benzeyen ve benzetilenle yapılırken istiare bu iki ögeden sadece biriyle yapılır. E, teşbihte benzeyen benzetilen birlikte bulunur diyebiliriz. Telmih sanatı hatırlatma sanatı olarak da ifade edilebilir. Edebiyat kitaplarında söz arasında meşhur bir olaya işaret etmek şeklinde tanımlanabilir arkadaşlar. Bu noktada da şunu ifade etmek istiyorum. Edebi sanatlarla ilgili kullandığım kaynak İsa Kocakaplan'ın Açıklamalı Edebi Sanatlar kitabıdır. Oldukça işlevsel, hem sınava hem akademik çalışmalara yönelik kullanılabilecek sade bir kaynak kitap olduğunu söyleyebilirim bu noktada. Bu tavsiyemi de yaptıktan sonra diğer soruya geçebiliriz arkadaşlar. on dördüncü yüzyılda misyonerlik faaliyeti yürüten Fransiskan rahipleri, Fransiskan rahipleri tarafından yazılmış olan eser, gramer örnekleri, Latince, Farsça ve Türkçe kelime listeleri, Türkçe, Almanca lügatçeleri ve Türkçe metinleri içerir.
Eserin halk edebiyatı sahasındaki önemi ise içerisinde bilinen en eski Türk bilmece örneklerinin bulunmasıdır. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Ee, doğru cevabı söylüyorum direkt. Ee, Codex Cumanicus olmalıdır arkadaşlar. C şıkkında yer alan Codex Cumanicus olmalıdır. Ee, kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Kıpçak sahası eserlerinden e, Codex Cumanicus sorunun üst kısmında da ifade edildiği gibi en eski Türk bilmecelerini barındırmasıyla halk edebiyatının yazılı kaynakları arasında yer almaktadır. E, bilmecenin kavram olarak geçtiği ilk kaynak Divan Lügat Türk'tür. Onu da hatırlatmak isterim sizlere. E, Tarihi Cihan Tarihi Cihan Güşa'ya bakacak olursak e, İranlı tarihçi Cüveyni tarafından yazıldığını ve eserin on üç on dördüncü yüzyıl Türk-Moğol tarihinin en önemli kaynaklarından olduğunu söyleyebiliriz. Eserdeki Cengiz Han tarihinin Çağatay Türkçesine tercüme edildiğini ve bunun İslami dönem Oğuznamelerinden birisi olduğu, birisi olarak kabul edildiğini de e, belirtmekte fayda var. E, B şıkkına bakacak olursak Dürerü Tican ve Gurerü Tevaril Ezman. E, bu eser Memlüklü Türk tarihçisi Et-Devadari tarafından yazılmış. Oğuzname araştırmaları açısından yararlanılabilecek özellikleri olan bir eserdir. E, bu arada Ahmet Bican Ercilasun tarafından yazılan Oğuz Kağan üzerine bazı düşünceler başlıklı makalesi bu esere temas etmektedir. İnternetten yine kolaylıkla bulabileceğimiz, bulabileceğiniz bir makaledir bu. Ben yine Facebook grubumuza e, bu makaleyi yükler, yüklerim. E, sizler de oradan buna ulaşabilirsiniz. E, Cami-ü Tevarih'e bakacak olursak e, eser Reşidüddin tarafından yazılmış tarih kitabı olarak karşımıza çıkar. Eserin Türk kültür tarihi ve halk edebiyatı araştırmaları açısından önemi, eser içerisindeki bir bölümde Oğuzların tarihi e, anlatılırken Oğuz Kağan Destanı'nın İslami versiyonuna yer vermesidir diyebiliriz. E, bu noktada ilktir yani bu Cami-ü Tevarih ilk olarak İslami versiyona yer veren kaynaktır e, Oğuz Kağan Destanı ile ilgili. E, bu Oğuzname, e, Cami-ü Tevarih içerisinde geçen bu Oğuzname kendisinden sonraki dönemlerde ortaya çıkan Oğuznamelere de kaynaklık etmiştir diyebiliriz. Tevarih-i Ali Selçuk Yazıcıoğlu Ali tarafından yazılmıştır. Eserin en önemli özelliği yine bu eserde de Oğuz Kağan Destanı'nın İslami versiyonuna yer vermiş olmasıdır. Az önce söylediğimiz Cami-ü Tevarih'in kendisinden sonraki Oğuznamelere kaynaklık etme durumu Tevarih-i Ali Selçuk için de geçerlidir. Ee, Yazıcıoğlu Ali bu eserinde Reşidüddin'in eserinden yani Cami-ü Tevarih'ten alıntılara yer vermiştir diyebiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi Türk kaynağından gelen masal kitaplarından biridir? Billur Köşk Masalları, Kelile ve Dimne, Simbatname, Mantık-ı Tayr, Binbir Gece Masalları şıklarımız var. Ee, şıklarımızdır. Ee, doğru cevabımız A şıkkı Billur Köşk Masalları olmalıdır. Billur Köşk Masalları Anadolu'nun ilk masal derlemesi olarak karşımıza çıkar. Ee, ayrıca Billur Köşk, Mas- Billur Köşk Masalları Türk masal külliyatları içinde en meşhur olanıdır. İçinde on dört masal metni bulunmaktadır diyebiliriz.
Ee, diğer Türk tabakasına ait masal kitaplarının bazılarını söyleyecek olursam Dastan-ı Ahmet Harami, Mecmuaül Letaif, İbn Sina hikayeleri, Muhayyelat gibi eserler bu noktada sıralanabilir değerli arkadaşlar. Ee, Kelle ve Dimne Hint tabakasından gelen masal kitaplarındandır. Eserin Türkçe tercümeleri e, daha çok Farsçadan yapılmıştır. Anadolu sahasında ilk tercümesinde Kul Mesut'un yaptığını söyleyebiliriz. Diğer şıklarda yer alan Simbatname, Mantıkut Tayr ve Binbir Gece Masalları adlı kitaplar Arap-Fars tabakasından gelen masal kitaplarıdır. Ee, Simbatname Türk Halk Edebiyatı'nda Yedi Vezirler ya da Yedi Alimler adıyla meşhur olmuştur. Abdülkerim bin Muhammed'in Türkçe'ye mensur olarak tercüme ettiği eser e, Tuhfetül Ahyar adını taşımaktadır diyebiliriz. E, C şıkkına bakacak olursak Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr adlı eserinin Türk Edebiyatı içerisinde en meşhur tercümesini Gülşehri yapmıştır diyebiliriz. Son olarak da e, Binbir Gece'ye bakarsak dilimize ilk çevirisi Camaspname, Camaspname adıyla Abdi tarafından yapılmış ve ikinci Murat'a sunulmuştur. Ee, ilk önemli çevirisi ise Cezayirli Ahmet Nazif tarafından yapılmıştır arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. dördüncü Murat'ın Bağdat seferinden, Bağdat seferinde yer alan Kayıkçı Kul Mustafa bu savaşta büyük yararlılık gösterdikten sonra fethedilen Bağdat'ın kapılarında şehit olan bir kahramanın yaptığı mücadeleyi destanlaştırır. Destan kahramanın Bağdat surlarına Türk bayrağını diktikten sonra şehit oluşunun küçük ve manzum hikayesidir. Parçada söz edilen destan aşağıdakilerden hangisidir? Genç Osman Destanı, Ulubatlı Hasan Destanı, Yürdü Destanı, Demircioğlu Destanı, Fetih Destanı şıklarımız. Doğru cevabımız A şıkkı Genç Osman Destanı olmalıdır arkadaşlar. Genç Osman Destanı soruda da ifade edildiği gibi Kayıkçı Kul Mustafa tarafından on yedinci yüzyılda yazılmış bir destandır. Türk Halk Edebiyatı'nın en önemli epik eserlerinden biri olarak sayılan duygusal koçaklamadır diyebiliriz. Genelde Genç Osman Destanı'nda Osmanlı padişahlarından ikinci Osman'ın anlatıldığı yanılgısı söz konusudur. Fakat destan Osman adındaki genç bir Yeniçerinin savaş sırasındaki yiğitliğini ve ölümünü anlatmaktadır şeklinde açıklayabiliriz arkadaşlar. Ee, sorudaki çeldirici şık olarak Ulubatlı Hasan Destanı ifade edilebilir. Ee, Ulubatlı Hasan İstanbul Fethi sırasında Bizans surlarına bayrak dikerken şehit olmuş ve buna rağmen bayrağı elinden düşürmemiştir şeklinde rivayeti e, vardır, rivayet edilir. E, fakat bugün Ulubatlı Hasan'ın hiçbir zaman yaşamadığı görüşü de hakimdir diyebiliriz arkadaşlar. Yürdü Destanı Süruri tarafından yazılmış bir eserdir. Eserde Silistre Savaşı e, anlatılmaktadır. Demircioğlu Destanı Bağdat Destanı olarak da kaynaklarda geçmektedir. Fetih Destanı da yine İstanbul Fethi'ni konu alan bir destandır diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde çözümledikten sonra diğer sorumuza geçtik. Sorunun kökü bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Nokta nokta doğaçlama herhangi bir metin ve hazırlık olmadan kendiliğinden doğan sözler anlamına gelir. Batı tiyatrosundaki tiplerle geleneksel tiplerin birleştirildiği bu oyun aynı zamanda suflörsüz oynanan bir halk tiyatrosudur. Gayesi toplum içinde belli bir sınıfa hitap etmeksizin sadece eğlendirmek ve güldürmek olan bu halk tiyatrosunun kurucusu Kavuklu Hamdi, ona yeni bir şekil veren ise Naşit'tir. Şıklarımız atışma, kukla, tuluat, tevarüt, meddah. Doğru cevabımız tuluat olmalıdır arkadaşlar.
E, Tuluat tiyatrosu olay örgüsü bilinmekle birlikte burada da ifade edildiği gibi bir metne dayanmayan, doğaçlama olarak oynanan bir sahne sanatıdır. Zaten yeteri kadar bilgi soruda verilmiştir. E, diğer şıklara bakarsak bu noktada. Atışma halk edebiyatında aşıkların karşılıklı şiir söylemesidir. E, kukla yine halk edebiyatının seyirlik türlerinden bir tanesidir. Çeşitli malzemelerden yapılma temsillerin bir kişi tarafından oynatıldığı e, oyunlardır diye tanımlayabiliriz. Kukla oyununun ilk oluşturulması da dinsel, büyüsel amaçlar olduğu düşünülmektedir. Kuklanın pek çok tekniği vardır arkadaşlar. Fakat Türk kültüründe özellikle el kuklası ve ip kuklası, ip kuklası yoğun olarak e, kullanılan tekniklerdendir diyebiliriz. Tevarüt özellikle divan edebiyatında karşımıza çıkan bir kavramdır. İki şairin birbirinden habersiz aynı dizeyi veya e, aynı beyti yazmaları durumudur olarak açıklayabiliriz. Meddah yine önceki sorularda da değindiğimiz halk edebiyatı seyirlik türlerinden bir tanesidir. E, bir sandalyeye oturarak mimik ve şive taklitleri yapan e, oyuncu e, olarak e, bunu tekrar belirtelim diyeyim. Bu şekilde de bu soruyu çözümledik. Diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Resul ve Senem adlı iki gencin aşkını konu alan hikaye hem yazılı hem de sözlü kaynaklarda yer almaktadır. Hikayenin ana temasını başlık parası oluşturmaktadır. Başlık parası için gurbete çıkan gencin yardımını Hazreti Hızır yetişir ve onu içinde bulunduğu zor durumdan kurtarır. Oğlunun gurbete gitmesine kederlenen annenin gözleri ağlamaktan gözleri kör olmuştur. Onun dermanı ise Hazreti Hızır'ın atının ayaklarının altından alınacak olan topraktadır. Parçada söz edilen halk hikayesi aşağıdakilerden hangisidir? Aşık Garip, Şah İsmail, Kozanoğlu, Kaçak Nebi, Sürmeli Bey şıklarımız. Doğru cevabımız A şıkkı Aşık Garip olmalıdır. Soruda yer alan bilgilere ekleme yapacak olursak Aşık Garip hikayesinin çıkış yeri Azerbaycan olarak kabul edilmektedir. Türkiye dışında birçok yerde yazılı ve sözlü kaynakları mevcuttur diyebiliriz. Bunun yanında tayyi zaman ve tayyi mekan motifinin de hikaye içerisinde, hikaye içerisinde bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Diğer şıklara bakarsak Şah İsmail hikayesi masal kaynaklı bir hikayedir ve hikayenin en dikkat çeken özelliği Şah İsmail'in birden fazla eşle evlenmesidir. Kozanoğlu hikayeden ziyade türküsüyle karşımıza çıkar. Türküde Kozanoğullarından Yusuf Bey'in dağlardaki hayatı ve üzerine gönderilen kuvvetlerle yaptığı mücadele anlatılır. Kaçak Nebi hikayesi Azerbaycan ve Kuzey Doğu Anadolu yöresinde sıkça anlatılan bir kahramanlık hikayesidir. Sürmeli Bey hikayesi Sivas-Yozgat civarında anlatılan bir halk hikayesidir. Aşk hikayeleri arasında yer almaktadır. Hikayenin oldukça realist bir çizgide kalarak çağdaş bir halk romanı özelliğine çok yakın durduğu değerlendirmeleri de mevcuttur diyebiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Erzurum yöresinde oluşmaya başlamış ve daha sonra Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'ya yayılmış geniş bir aşık koludur. Kola ismini veren aşık Erzurum'un Narman ilçesinin Samikale köyünde doğmuş, yine bu köyde vefat etmiştir. Badeli bir aşıktır ve rüyasında Gülperi adında bir kıza aşık olmuş, onu bulmak için Kafkasya, İran, Kırım ve Afganistan'ı dolaşmıştır. Söz konusu aşık kolunun dil, ayak ve ezgi özellikleri usta çırak ilişkisi içinde günümüze dek ulaşmıştır. Parçada özellikleri verilen aşık kolu aşağıdakilerden hangisidir? Huzuri, Sümmani, Aşık Şenlik, Derviş Muhammed, Müdami.
Doğru cevabımız B şıkkı Sümmani olmalıdır arkadaşlar. iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında üst üste aşık kolları sorulmuştur. Ee, bir önceki videoda da değinmiştik biz aşık kollarına. Ee, yine burada da bakalım. Sümmani sorunun e, bilgi metninde de ifade edildiği gibi hayali sevgilisi Gülperi'yi bulmak için pek çok yeri dolaşmıştır. E, ayrıca Gülperi'yi bulmak için yaşadığı macera, maceraları anlattığı e, Sümmani ile Gülperi hikayesi e, bilinmektedir. İlk eğitimini Aşık Erbabi'den aldığını söyleyebiliriz Sümmani'nin e, ve hecenin yanında çok fazla aruzla yazmış olduğu şiirler mevcuttur. Huzuri'ye bakacak olursak hem aruz hem de heceyi kullanmış, medrese eğitimi almış bir şairdir. Koşma ve taşlama türünde başarılı şiirleri vardır. Ayrıca hikaye anlatma geleneğine de e, vakıf olduğunu söyleyebiliriz. Huzuri koluna bakacak olursak özellikle Artvin yöresinde etkili olmuş bir koldur arkadaşlar. Aşık Şenlik Türk Edebiyatı'na şiirlerinin yanında Latif Şah, Salman Bey ve Sevdakar Şah adlarında üç hikayede bırakmıştır. E, şiirlerinde terekeme karapapak ağzı sıkça görülür. E, kendisi atışmalarda, muamma çözmede, doğaçlamada oldukça başarılıdır. E, bin dokuz yüz on üç yılında bir mecliste mat ettiği aşıklar tarafından kendisine içirilen zehirli bir şerbet yüzünden hayatını kaybetmiştir. Adıyla anılan Aşık Kolu da Doğu Anadolu bölgesi ve Azerbaycan'da etkili olmuştur. Derviş Muhammed Malatya aşıklık geleneği içinde e, aşıklık kolu oluşturan ve Alevi Bektaşi Ozan geleneği içerisinde yetişen bir aşıktır. Ee, Anadolu'da aşıklık kollarımız Erzurumlu Emrah, Ruhsati, Dertli, Sümmani, Derviş Muhammed, Huzuri ve Şenlik, kol, e, Şenlik, Şenlik kolları olmak üzere yedi tanedir diyebiliriz. E, Müdami'den bahsedecek olursak e, bir aşıklık kolu oluşturmamıştır. Huzuri koluna mensup olduğunu söyleyebiliriz dedikten sonra iki bin on yedi yılının sorularının çözümünü gerçekleştirdik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız bir beğeni gönderirseniz bir dönüt almış olurum. Ayrıca kanala abone olmayı lütfen unutmayın. iki bin on sekiz yılının Halk Edebiyatı soru çözümleri videosunda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.